Herkese merhabalar arkadaşlar, ben wartex. Fortnite'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Otobüsten direkt atladım arkadaşlar. Şöyle bol fight'lı güzel bir maç geçirelim istiyorum. Tekim arkadaşlar, bugün soloyum. Kimse yok yanımda. Şöyle güzel bir maç olursa gerçekten çok güzel olacak. Hızlı bir şekilde inelim. İnşaatlıyım bu aralar arkadaşlar bu sefer. Materyallerimizi toplayalım. Güzel başladık. Yani şu an iyi durumda gibiyiz. Kalkanımız full. Taarruz tüfeğimiz güzel. Kybertron topunu da bulduk. Yanlış söylüyormuşum, şu an fark ettim. Şunu bırakacağım arkadaşlar. Hızlı bir biçimde şöyle materyallerimizi de kasaraktan. Şöyle kilimizi alalım. Reload'umuzu da atalım. Bakalım neredesin çocuk? Çıkar kendini. Uğraştırma beni. O tarafta ilgilenirken hemen şöyle içeceğim.
Nereye kaçtın acaba ya? Şöyle hemen killimizi alalım. Çok güzel vurduk bu arada. Hiç mermi kaçmadı, ıskalamadık galiba. Şöyle ilk taarruz falan gelirse. Hadi şunu alalım. Altın biriktiriyorum, harcamayacağım. Can alalım yanımıza, ne olur ne olmaz. Hatta direkt canımı fullleyeceğim. 10 can 10 candır. Ya da fulllemeyeceğim çünkü buraya mecbur alan şey kalacak. Güzel lootlar alıp devam edip canımı fullleyeceğim sonra. Kalkan zaten hasar almıyor. Az vuruyor zaten. Fırtına hasarı bir. Ben burayı bekleyeceğim yine de. Çok da uzak değil zaten alan. Biraz risk alacağım. Umarım risk aldığıma değer. Tamam. İçerilere doğru devam edelim. Odunum çok az. Odun kasmak lazım birazcık. Tabii ki de alacağım. Ne var ne yok abi, alalım da yine de. Alan uzak kaldı birazcık ya. Can basacak bir şeyim yok. İşte şimdi sıkıntıdayız azıcık. Çok sıkıntı değil de yine.
Hızlı biçimde devam edelim. Geldik zaten. <clears throat> Nasılsınız arkadaşlar orada? Halinizi hatırınızı sorayım öyle. Boş geçmesin video. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yazınız güzel geçiyordur. Radyoyu da kapatalım. Telif melif atar falan filan. Hiç bulaşmayacağım arkadaşlar buna. Bana doğru koşuyor zaten şu an. Şöyle hemen hızlı biçimde düşürelim. Oo, çok iyi vurdum onu da. Hemen arkadaki lootlara gideceğim. Kalkan malkan vesaire çıkmıştır illaki. Bana birisi sıktı az önce bir tane mermi şöyle ama kim nereden sıktı hiç göremedim gerçekten. Arkamda sürekli böyle birinin ayak seslerini duyuyorum ama.
Nereye zıplalım bakalım, seni bir görürsek. Hayır hayır, yapma bunu, yapma bunu. Can basabilecek hiçbir şeyim yok. Çok kötü kaldım şu an gerçekten. Çok kötü durumdayım ya. Hayır ya. Kalkan, can. Şu tarafta bir yerde buluruz belki. Diğer alan yakın zaten. 5 kill aldık. Güzel bir maç gibi şu anlık. Hemen canımı fullleyeyim. Bir de kalkan, bir de kalkan hadi. Yap bir kıyak oyun. Ver bir kalkan. Birazcık arayacağım kalkanla alakalı bir şeyler arkadaşlar. Ama hiçbir şey gelmedi gerçekten. Kalkan aramaya devam. <clears throat> Son 18 kişi kalmış. Şu evden bir... Aa, küçük kalkan var, güzel. Ona da razıyız şu an gerçekten. Olta bulursak buradan fulleriz kalkanımızı gerçekten. Hayır, ben bir yere gitmek istemiyorum. Bir de mermi lazım. Sniper'la güzel vurduk da mermiyi harcadık.
Kalkanımızı fullleyelim. Fullleyemem. Bir tane mi vardı gerçekten? Neyse, buna da şükür. 50 tane de zaten normal kalkanımız var. 75 etti. Güzel. Hadi şuradan bir kalkan bir şeyler. Hadi be. Çok iyi, çok iyi. Gerçekten güzel. Normalde hayatta lazım olan bir şey çıkmaz böyle durumlarda ama. Hatta risk alacağım. Belki küçük kalkan çıkar. Olsun. Buna da şükür. Çok şükrettik galiba bugün ama. Gerçi kötü bir şey değil de. Hadi adam uçuyor adamlar ama bir yerlerde. Adam gördüm sanki orada. Aynen doğru görmüş. Bir kill daha aldık. Avımızı da avlamış olduk. Lazım olan şeylerini alalım bakalım. Kalkanımızı da fullleriz burada. Ya da full'e yakın bir seviyeye getiririz. Güzel. Reload'umuzu atalım. Mermimizi kontrol edelim. Oyuna devam. Şurada sanki savaş çıkmış ama. Aynen kardeşim ya. Çok ya şaka gibi bir oyun gerçekten şu an ya. Oo. Kaç kişiyi vurdum, duran adamı vuramadım ya. Neyse. Kıl payı kurtulduk. Lütfen beni görme lan. Şuradan adam geçti ama.
Yani şaka gibi abi gerçekten ya. Duran adamı vuramıyorum. Koşan adamları vuruyorum. Güzel fight attık ama ya yine. Hiç yoktan iyidir. 6 kill aldık. İsabet yüzdemiz düşüktü ama istatistikleri buradan görebilirsiniz arkadaşlar. 12. olduk. Yapacak bir şey yok. Daha iyi oynayabilirdim ama. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz gerçekten. <clears throat> Umarım iyi bir gün geçirirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. İyi günler.